Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, çaydanlık tencere altı nihale dediğimiz e, artan e, kumaşlardan olur. E, kullanmadığınız penyelerden e, yani parça olarak kesip kordon şeklinde yapıp e, iple tığla birleştiriliyor. Çok güzel e, yani değerlendirmiş oluyor. Bakın arkası da böyle. Şimdi hemen onu size göstereceğim. Ben bir penye tişörtün bedeninden kestim. Bunu keserken bakın yuvarlak bir penye bu böyle. Bunu keserken bu yan dikişlerini kesip de e, şey şekilde çıkarmayın. İlk önce bu tarafa çevireyim, sağ tarafa. Bakın buradan şimdi şuradan dikiş yerinden keseceğim. İlk önce böyle ucundan tutup şöyle sivri olarak kesiyoruz. Böyle. Bakın bu şekilde iki parmak kalınlığında kesip şimdi o ilk başladığımız yere gelince göstereceğim. Hiç döndürerek çevire çevire kesiyorsunuz. Bu kablo gibi hiç kopmamış olacak. Bakın burada ilk kesmiştik ya, hemen onun şöyle hafif kıvırıp makasınızı aynı ölçüde keserek devam ediyorsunuz. Bakın ek yeri şeyiniz, e, penyeniz hiç ziyan olmamış oluyor. Bakın böyle uzun kestik. Bunu döndüre döndüre kesiyorsunuz. Sonra tığla istediğiniz renkte iple, herhangi bir iple yapabilirsiniz. Hemen şu ortasını bakın başlıyoruz. Şöyle içine kıvırarak gelişi güzel. Yani çok itina edip de şey yapmanıza gerek yok. Hemen ilmeğimizi şöyle alıp bir tane zincir çekiyorum. Şöyle döndürerek, bakın penyeyi döndüre döndüre arada bir zincir çekip iki, dört, beş kere, altı kere yapabilirsiniz. Zincir çekip. Şimdi bunu böyle yaptık üstüne. Bunu böyle kıvırıp şu uç kısmını alta getirecek şekilde böyle altına getirdik. Bakın hemen o ilk başladığımız ilmeğe birleştirip kaydırıyoruz. Bakın ortası. Şöyle biraz da penyeyi çekebilirsiniz. Sonra tekrar bir zincir çekip iki zincir de çekebilirsiniz ama o zaman biraz bol oluyor. Hemen e, penyemizi tutturduk. Sonra buraya tutturuyorsunuz. Penyeyi şöyle döndürerek yapabilirsiniz. Şöyle döndürerek. Bakın buraya battık. İlk önce penyeye batıp buraya batmıştık. Şimdi sırayla alttaki ilmeklere batıp zincir çekip iki kere hani döndürerek yapıyorsunuz. Döndürdüğünüz zaman hani çekmeyecek şekilde üç kere de buraya batabilirsiniz. Hani pot durmasın diye döndüre döndüre örüyoruz. Bakın ilk önce bir zincir çektim. Şöyle çeviriyorsunuz penyeyi. Bunu tekrar bakın buraya üç kere battım. O zaten kendiliğinden gözüküyor. E, pot durup durmayacağı. Sırayla böyle elinizde bir yandan da penyeyi çeviriyorsunuz. O kendiliğinden zaten kıvrılıyor. Bakın kıvırıyorum. Şu üste gelecek. Hemen ilk sırasında şöyle ilmeklerin üstünden alıp yaparsanız daha iyi olur. Bakın şöyle. İlk sıramızı yapmış olduk. Bakın. Buradan batıp aynı yere tekrar batalım. Burada yaptığınızda pot durup durmadığını anlıyorsunuz. Şunu şöyle çekiyorsunuz arkadan. Bakın orta kısmı. Her ilmeğin arasında bir zincir çekip ilerliyorsunuz.
Çok uzağa batmamak için bakın daha düzgün dursun. İlkten alt kısmını daha sıkı yaparsanız yukarıya daha kolay ilerlemiş olursunuz. Bakın ben böyle döndüre döndüre elimin içinde avucunda şunu da arada bir döndürüyorsunuz. Şöyle gelişi güzel. Bu kendiliğinden zaten buraya ipin arasında sıkışıyor şurada. Bakın. Böyle devam ediyorsunuz. Penyelerinizi e, ip, ip de koyabilirsiniz buraya. Jut ipten de yapıyorlar. İstediğiniz kordon ipten de koyabilirsiniz. Üstünü de istediğiniz renkte, istediğiniz çeşit iple değerlendirebilirsiniz. Böyle devam ediyor. Bakın burada ben bunu küçük bir tane nihale yaptım. Tencere tava altı. Bakın bunu da böyle, bu arka yüzü. Bu da suple yaptım. Masada suple olarak kullanıyorum. İstediğim renkte birkaç tane böyle yaptım. Paspas olarak da yapabilirsiniz. Büyük paspas da yaptım banyoya, kapı önlerine yapabilirsiniz. İplerinizi, kumaşlarınızı kumaş parçasıyla da olur. İstediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. İstediğiniz, sormak istediğiniz yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.